Ege, seninle ne oyun oynuyoruz bugün?
Yetişmeye oyunu.
Tamam. Şimdi ben sana bir kart gösteriyorum. Ev. Evi neyle açarsın?
Çikolata.
Evet, bravo.
Bravo anne.
Evet, tavşan. Tavşan ne yer? Bakalım doğru mu? Havuç. Bravo. Ben şimdi okula gidiyorum. Çanta. Çantaya ne koyacağım?
Defter.
Defter. Bravo. Şimdi yağmur yağdı. O kadar çok ıslanıyorum ki anlatamam. Ne yapmam gerekiyor?
Bunu gelelim ki.
Bakalım ne açıyoruz? Şemsiye. Benim evde çiçeklerim var. Onlara her gün ne vermem gerekiyor? Büyümesi için.
Sularak. Sularak.
Sulayarak. Kartı hangisi peki burada?
Hmm, ne?
Kartı, su kartı.
Bunu mu?
Tebrikler. Evet arkadaşlar. Şimdi benim bir tane evde maymunum var. Maymun. Ne yer?
Hop, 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 hop.
Ne yer bana gösterir misin?
Maymun buraya, hop, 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 buraya.
Tebrik ederim. Muz.
Oo.
Peki senin annen baban var mı? Tebrikler baban. Annen nerede? Anne, evet. Peki bu kim?
Bu çiçek. Bu da egemen.
Bunlar da kardeş.
Buna da kardeş.
Tebrik ederim.